Herkese merhabalar. Bu videoda size Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki seyrine dair alacağınız etkilerle alakalı çok daha detaylı bilgiler aktardım. Bir içerik hazırladım. Ee, bu içerikte görmüş olduğunuz gibi birçok tablo var. Hepsiyle alakalı tek tek bilgiler aktaracağım. Fakat e, bütün tarihlere tek tek e, değinmem imkansız. Dolayısıyla e, siz e, vereceğim bilgiler doğrultusunda ekran resmi alırsanız, sonradan tarihleri incelerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır diyebiliriz. Evet, şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, önceki videolarımda da hatırlatmıştım. Jüpiter yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde İkizler Burcu'ndaki seyrine başlamış olacak ve yaklaşık bir yıl boyunca burada kalacak. Sonrasında dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Yengeç Burcu'na geçiyor olacak. Şimdi haritanızda eğer e, Jüpiter'iniz düz seyirde konumlanmışsa e, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında ve dört Şubat iki bin yirmi beş dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında daha olumlu etki alırsınız. alırsınız. Fakat Jüpiter'iniz retroda konumlanmışsa haritanızda dokuz Ekim iki bin yirmi dört ve dört Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında sizin alışkın olduğunuz enerjide olacağı için retro konumda sizin için daha olumlu bir e, süreci gösterir. E, daha yüksek düzeyde yararlanırsınız olumlu ve şanslı etkilerinden, elbette haritanız destekliyorsa. Burada burada derecelerini de belirttim. Hangi derecelerden itibaren retroda olacak, hangi dereceden itibaren tekrar ilerleyecek vesaire. Dediğim gibi ekran resmi alıp sonrasında bunları kontrol edebilirsiniz. Şimdi geçelim az önce bahsetmiş olduğum gibi kimler en üst e, seviyede bu şanslı etkiden yararlan-, yararlanacak, kimler için zaman zaman zorlu etkiler yaratacak, bunlarla alakalı bilgiler aktaralım. Şimdi eğer haritanızda e, Jüpiter'iniz İkizler Burcu'nda konumlanmışsa sizin için on iki yıl sonra e, gelecek çok şanslı bir e, periyodun yeniden başlatılması anlamına gelir. Ve e, göstermiş olduğum tabloda e, Jüpiter'i İkizler Burcu'nda e, konumlanmış arkadaşların doğum yılları, doğum aralıkları yer alıyor. Eğer siz de bu tarih aralığında doğduysanız bu tabloda e, gösterdiğim gibi Jüpiter'iniz İkizler Burcu'nda konumlanmış demektir ve sizler için e, hayatınızda dediğim gibi on iki yıllık e, bir periyot, yeni bir periyodun başlangıcı, hatta çok şanslı bir başlangıç diyebiliriz. Ve e, dediğim gibi bir önceki videoda eğer e, Jüpiter'iniz retroda konumlanmışsa bu arkadaşlarımız da yine retro tarihlerine baksınlar. Yine o retro tarihlerde o e, önemli başlangıcın daha e, somut etkilerini e, gözlemliyor olacaklar.
Şimdi e, en üst seviyede e, e, Jüpiter'i İkizler Burcu'nda olan arkadaşlarımızın dışında yine en üst seviyelerde çok şanslı etkiler alacak arkadaşlarımız da var. Kimler onlar? Bir kere Jüpiter'i hava elementlerinde olan arkadaşlarımız. Yani Jüpiter'i Kova burcunda olan arkadaşlarımız ve Jüpiter'i Terazi burcunda olan arkadaşlarımız da üçgen açılar alacağı için buradaki transitten bu arkadaşlarımız da çok olumlu etkiler alacak diyebiliriz. Bunu unutmayalım. İkincisi ise e, ateş grubunda e, yer alan arkadaşlarımız yine olumlu açılar alacağı için Koç, Aslan e, ve e, Yay burcu arkadaşlarımız da Jüpiter'i Yay burcunda, e, Aslan burcunda ve Koç burcunda konumlanmış arkadaşlarımız da yine olumlu açı oluşturacağı için e, şanslı etkiler yaşayacak arkadaşlarımız arasında diyebiliriz. E, bir de olumsuz e, etkiler al, al, alacak arkadaşlarımız var. Onlardan da bahsedelim. Kim bu arkadaşlarımız? Elbette karşıt konumda olan, en başta karşıt konumda e, yer alan, Jüpiter'i karşıt konumda yer alan arkadaşlarımız, bu tabloda e, belirtmiş olduğum tarih aralığında doğan arkadaşlarımız varsa bunlar da karşıt konum oluşturacağı için Jüpiter'in e, bu transiti e, biraz e, zaman zaman özellikle açı keskinleştiğinde zorlu etkiler yaşayabilirler. Yine bu tarih aralıklarında doğan arkadaşlarımız özellikle açı keskinleştiğinde dikkat etmeleri gerekiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Normalde diğer gezegenler karşıtlık oluşturduğunda bazı yani önemli olumsuzluklar yaşarlar hayatlarında. Fakat Jüpiter'in karşıtlıkları o kadar zor değildir. Diğerlerine göre daha hafiftir diyebiliriz size. Zaten hani çok uzun süreli değil. O yüzden sadece o özellikle açı keskinleştiğinde önlem alırsanız, hangi evler evlerle alakalı karşıtlık yaşıyorsanız sizin için yeterli olacaktır diyebiliriz. Bir de yine kare açıda olacak arkadaşlarımız var. Onların da dikkat etmesi gerekiyor. Onlar kim peki? Jüpiter'i Balık burcunda konumlanmış arkadaşlarımız kare açı alacaklar. E, Jüpiter'i Başak burcunda e, konumlanmış arkadaşlarımız da yine kare açılar alacakları için dikkatli olmaları gerekiyor diyebiliriz. Özellikle de dediğim gibi açılar e, keskinleştiği tarihlerde biraz daha dikkat etmekte yarar var. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye. Şimdi biliyorsunuz İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür'dür. Ee, Jüpiter İkizler Burcu'nda konumlandığında dispozitörü e, Jüpiter olacağı için Merkür'ün, dolayısıyla transiti boyunca e, şanslı etkiler yaratacaktır. Özellikle imzalar konusunda, alınan haberler, duyurular konusunda, eğitimler konusunda, satın almalar konusunda, Vermiş oldukları kararlar elbette yeni öğretiler, haberler vesaire bunlarla gelecektir. İnsanlarla bu e, iletişim trafiği sonrasında gelecektir. Dolayısıyla e, yeni tanışmalar vesaire bunlar çok şanslı bir şekilde hayatlarına girecek diyebiliriz. Özellikle ticaretle ilgilenen arkadaşlarımız için vesaire şanslı etkiler barındıracak e, diyebiliriz. Şimdi e, burada da bu tablo da çok çok önemli bir tablo. Görmüş olduğunuz gibi Merkür'ün transitlerini tek tek e, yazdım. Dereceleri, retro tarihleri vesaire hepsi yer alıyor. Burada önemli olan e, elbette haritanızda Merkür'ün ne zaman haritanızdan nereden geçtiğine çok çok dikkat edip e, buralarda transit esnasında ne yapmak istiyorsanız özellikle eğitim, anlaşmalar, sözleşmeler, tanışmalar, bilgi alışverişi vesaire, satın almalar ya da ticaret bunlarla alakalı o e, girişimlerinizi başlatırken bu tarihleri ta- e, takip edebilirsiniz. Bir de haritanızda Merkür'ünüzün konumuna bakmanız gerekiyor. Haritanızda e, Merkür'ünüz nerede konumlanmışsa transit Merkür oradan geçerken sizler için çok önemli bir başlangıcı, şanslı bir başlangıcı da başlatacağının habercisidir. Örnek verecek olursak, eğer haritanızda e, Merkür'ünüz İkizler Burcu'nda konumlanmışsa, e, tekrar ediyorum, eğer yani bu bir örnek, eğer haritanızda Merkür'ünüz diyelim ki kendi yönettiği burçta İkizler Burcu'nda konumlanmış. Ee, sizin dikkat etmeniz gereken, yani sizin için önemli olan tarihler bu yeni başlangıcın, yani Merkür'ün buradan geçişi de Merkür'ün temsil ettiği konularla alakalı yeni e, bir periyodun e, başlayacağını sizin için gösteriyor ve şanslı bir şekilde geleceğini gösteriyor. O tarihler ne zaman? üç Haziran on yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihleri arasında. Bir örnek daha yapalım. Diyelim ki Merkür'ünüz Balık burcunda konumlanmış sizin haritanızda. on dört Şubat üç Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında Merkür oradan geçerken Merkür'ün temsil ettiği bütün konu başlıkları üzerinden ya da o evin haritanızda hangi evinizde konumlanmışsa o evin konuları üzerinden şanslı etkiler alacağınızın e, habercisi olacak sizler için. Yine bu e, dönemde özellikle imzalarınız varsa, bir yerlere bir başvurunuz varsa ya da sınavlara girecekseniz bakın, ya da bir eğitim alacaksınız ya da bir satın almanız varsa e, ya da bir şeyleri satmak istiyorsanız ya da bir şeylerin belgelerini almak istiyorsanız yine bu tarihleri kullanabilirsiniz. Bu başlıklar bütün tarihler için geçerli. Yani aklıma geldikçe söylüyorum. Başka bir örnek verelim. Diyelim ki Ee, yine haritanızda Merkür'ünüz Akrep Burcu'nda konumlanmış. Siz de on üç Ekim iki Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında e, Merkür oradan geçerken bahsetmiş olduğum gibi eğitim, satın alma, ticaret, e, başvurular, e, sınavlar, ondan sonra e, bilgi alışverişi, kararlar, duyurular, e, aklınıza ne geliyorsa Merkür'ün temsil ettiği konusunda yine satın almalar, satışlar, ticaret vesaire hepsiyle alakalı ya da yeni kararlarınız varsa hayatınızla alakalı yeni bir yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız, yeni kararlarınızı almış olduğunuz yeni kararlarınıza ya da belge almak istiyorsanız vesaire bu tarih aralığını kullanırsanız çok daha şanslı etkiler alacaksınız manasına gelecektir sizler için. Ve yine haritanızda diyelim ki retroda konumlanmış, işte diyelim ki Yay burcunda sizin Merkür'ünüz ve retroda konumlanmış. Yine bu belirtmiş olduğum retro tarih e, retroda konumlandığı tarih aralığını kullanırsanız Yay burcundan geçerken sizler için daha olumlu bir süreci e, ifade edecek. Daha rahat ve akışta halledeceksiniz neyi yapmak istiyorsanız ve daha şanslı bir şekilde halledeceksiniz manasına gelecektir diyebiliriz. Bir de aşağıdaki tabloda görmüş olduğunuz gibi Güneş ve Merkür kavuşumları ile alakalı bilgiler ekledim. Bunlar da yine çok önemli olacak. Özellikle dua, meditasyon e, çalışmaları yapıyorsanız ya da imgeleme, e, dilek dileme e, ya da e, başka ne diyebiliriz? E, kendi inziva alanınıza çekilip biraz daha ruhunuzu dinleyeceğiniz, yeni kararlar alacağınız noktada eğer kararsız kaldıysanız vesaire. Yine bu tarihleri kullandığınızda e, Jüpiter yine dispozitör konumda olduğu için e, bu tarz çalışmalar için daha şanslı etkileri barındırıyor sizler için diyebiliriz. E, özellikle yine bu tarih aralıklarında, e, bu tarihlerde daha doğrusu e, önemli bir imzanız vesaire e, varsa, e, eğer haritanızda destekliyorsa, hangisini destekliyorsa, işte retrodaysa vesaire bunlara dair detaylar da var. Hem retro konumda olan arkadaşlarımızın kullanabileceği hem de düz seyirde olan arkadaşlarımızın kullanabileceği tarihler var. Yine e, önemli imzalarınızı, eğitimlerinizi, sınavlarınızı, e, satın almalarınızı, ticaretle ilgili konuları vesaire e, bu tarihlerde kullanabilirsiniz diyebiliriz. Ama en önemlisi bu tarz çalışmalar yapıyorsanız dua, meditasyon, imgeleme e, vesaire bu e, yoğunlaşmak adına bu e, tarihleri yine e, kullanabilirsiniz. Ben bunları tekrar e, aylık videolarda hatırlatıyor olacağım detaylar, detaylarıyla beraber. E, Bunu da belirtmek isterim.
Şimdi geçelim. Eğer haritanızda e, İkizler Burcu'nda konumlanmış gezegenleriniz, asteroidleriniz varsa sizler için ne gibi etkiler e, anlamına taşıyor? Bir kere Güneş Burcu İkizler olan arkadaşlarımız için e, önemli kişilerden, güçlü kişilerden destek alacakları e, çok özel bir yıl olacak. E, İkizler Burcu arkadaşlarımızın ışığı parlayacak. Onlar ön plana e, çıkacak. Güneş Burcu İkizler olanlar arkadaşlarımız ön plana çıkacak. Onların fikirleri, projeleri, bu zamana kadar yapmış oldukları işler vesaire daha önemli e, olacak herkes için. Daha çekici oldukları bir döneme giriş yapacaklar ve dediğim gibi önemli kişilerden, güçlü kişilerden destek alacakları bir dönem olacak. Kadın haritalarında ise Güneşi İkizler Burcu'nda olan arkadaşlarımız için özellikle evlilik göstergesidir. Ya da evlenecek kişiyle tanışma gibi bir şansı da getirebilir aynı zamanda. Bunu da eklemiş olalım. Kadın haritalarında evlilik şansı demektir. Bir kez daha altını çizmiş olalım. Eğer Merkür'ünüz İkizler Burcu'nda konumlanmışsa yine çok şanslı bir etki ve özellikle de buradan Merkür geçerken bu tarihleri mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Merkür'ün e, zaten yönettiği burçta konumlanmış demektir. Yine en şanslı etkileri yaşayacak e, arkadaşlarımız arasında bulunuyorsunuz demektir. E, az önce bahsetmiş olduğum gibi ticaret, eğitim, bir yer, resmi bir yerlere başvuru, e, sınavlar, satın almalar ya da e, satışlar, eğitimle alakalı bütün süreçler, alacağınız haberler, duyurular vesaire, bunlar adına çok şanslı bir dönemde olacaksınız diyebiliriz. Geçelim Venüs'e. Görmüş olduğunuz Venüs eğer İkizler Burcu'nda konumlanmışsa haritanızda özellikle aşk hayatına dair sizi çok özel bir yıl bekliyor diyebiliriz. İlişkisi olmayanlar için evlenecekleri partnerle tanışma ya da ilişkisi olanlar için direkt evlilik, söz, nişan gibi bir kararı getirebilir diyebiliriz. Özellikle erkek haritalarında çok daha net, aktif çalışır. Özellikle ilişkisi olmayanlar için aradıkları partner, partnerle tanışacakları çok özel bir e, yılın habercisi, bir yıllık bir periyodun habercisi olabilir. Yine küs oldukları insanlarla barışacakları manasına gelebilir. Ee, önemli bir anlaşmaya ve sözleşmeye, bir ticaretle ilgili bir konuya e, yine işaret edebilir. Bununla alakalı güzel bir e, şans elde edebilirsiniz. Ya da parayla alakalı bütün konularda sorunlar yaşıyorsanız bunları halletmek adına şanslı bir etki gösterebilir.
Geçelim Ay burcunuza. Eğer haritanızda e, İkizler Burcu'nda konumlanmışsa ayınız bir kere kadınlar için hamile kalma, anne olma ya da anneden görecekleri bir fayda ya da kadınlardan görecekleri bir fayda manasına gelebilir. Yine e, hayatlarında anne ve anne figürü taşıyan kişilerle alakalı sağlık problemleri yaşıyorlarsa e, bunların üstesinden gelmek, şifalanmak adına güzel bir etki gösterebilir. Erkek haritalarında ise yine ay kadınları ifade ettiği için ilişkisi olmayan arkadaşlarımız için yeni bir ilişkinin habercisidir ya da e, ilişkiniz varsa evlilik, söz, nişan gibi bir kararı gösterir sizler için, bunu da e, eklemiş olalım. Geçelim Mars'a. Eğer Mars'ınız e, konumlanmışsa İkizler Burcu'nda önemli yeni bir başlangıç yapacağınız manasına gelir. Ee, e, ve özellikle spor vesaire bu tarz düşünüyorsanız bu tarz bir etkinlik bunun için de güzel e, bir başlangıç manasına gelebilir. E, ya da e, kadın haritalarında özellikle e, e, hayatına girecekleri bir eş adayını gösterir ya da nikah akdini temsil ettiği için direkt e, o belgenin imzalanması e, nikah ile e, sonlanan bir ilişki manasına gelebilir. Yani ilişkinizi dediğim gibi bir adım öteye taşıyıp e, nikah akdini imzalayacağınız bir e, süreci gösterebilir. Kadın haritalarında erkeği temsil ettiği için ilişkisi olmayanlar için yeni bir ilişkisi, ilişkisi olanlar için ilişkinin evliliğe gitmesi manasına gelebilir. Geçelim Jüpiter'e. Az önce de belirtmiş olduğum gibi Jüpiter'in zaten İkizler Burcu'nda konumlanması sizin için on iki yıldan sonra gelen yeni bir periyodun başlaması, çok şanslı bir dönemin hayatınıza girmesi manasına gelir. Geçelim Satürn'e. Eğer haritanızda Satürn'ünüz İkizler Burcu'nda konumlanmışsa devlet ve yasalarla alakalı beklen, beklediğiniz bir beklenen bir süreç varsa bunun olumlu bir şekilde sonuçlanması manasına gelir. Ya da devletten bir fayda göreceğiniz anlamına gelir. Ya da baba ve baba figürü yaşlı kişilerle alakalı, atalarla alakalı bir şans elde edeceğinizin göstergesidir. Geçelim Uranüs'e. Eğer haritanızda e, Uranüs e, İkizler Burcu'nda konumlanmışsa e, bir şeyleri keşfedeceğinizin habercisidir. Bütün hayatınızı ilgilendiren bir yenilenme e, sürecidir. Ya da teknolojiyle alakalı e, önemli e, teknolojiyle alakalı önemli bir eğitim e, anlamına gelebilir. Ya da teknoloji teknolojiyle alakalı ürünler alıp satıp bunun ticaretini yapabileceğiniz manasına da gelir. Ya da astroloji eğitimi almak istiyorsanız yine bu dönem kullanılabilir sizin için diyebiliriz.
E, Neptün ve Plüton e, çok daha eski tarihlerde İkizler Burcu'nda olduğu için e, onlara değinmiyoruz. Eğer şans noktanız İkizler Burcu'nda konumlanmışsa bütün hayatınızı ilgilendiren çok önemli bir şans elde edeceksiniz manasına gelir. Eğer Şiron'unuz e, İkizler Burcu'nda konumlanmışsa e, ruhen yaralandığınız travmatik etkiler e, size yaşatan durumlarla alakalı şifalandığınız ve bu travmaları geride bırak, bırak, bıraktığınız bir döneme geçiş yaptığınızı gösterir. Ya da e, normal sağlık problemleriniz varsa bunlarla ilgili alacağınız tedavilerin size şifa getireceğini, e, sağlık anlamında destekleneceğinizin göstergesidir. Eğer kuzey ay düğümünden geçiyorsa, yani İkizler Burcu'nda konumlanmışsa kuzey ay düğümünüz, bu da yine bütün hayatınızı etkileyen e, kadersel önemli bir şans elde edeceğinizin göstergesidir. Eğer bunun tam tersi bir işaret varsa, güney ay düğümünün e, konumlandığı noktadaysa, e, İkizler Burcu'ndaysa güney ay düğümünüz, çok pardon, bu da geçmişte kaçırdığınız şanslar, e, şansları yeniden değerlendirebileceğiniz ve geçmişte tanıdığınız kişilerle bir takım yüzleşmeler yaşayacağınızın göstergesidir. Eğer Ceres e, İkizler Burcu'nda konumlanmışsa e, sizi besleyen kanallarla alakalı hem e, ruhen hem de beslenmeyle alakalı problemler yaşıyorsanız bunları e, çözüm noktasına ulaştırabileceğiniz e, şanslı etkiler yaşayacağınızın göstergesidir. Ve erkek haritalarında yine e, ruh eşleriyle tanışabileceği e, ya da var olan ilişki bir adım öteye taşıyabilecekleri manasına gelir. Geçelim Pallas'a. Eğer İkizler Burcu'nda konumlanmışsa e, kendi eksiklerinizi görebildiğiniz, hayatınızla alakalı e, yeni bir strateji e, geliştirdiğiniz, kendinizi geliştirdiğiniz, e, e, zihnen kendinizi geliştirdiğiniz ve hayatınızdaki e, çözümsüz noktaları e, çözüme kavuşturmak adına yeni stratejilerin e, size e, insanlar tarafından gösterildiği, öğretildiği e, ve sizin de bunları doğru kullanabileceğiniz bir zaman dilimini gösterir. Eğer Vesta konumlanmışsa İkizler Burcu'nda, bu da kendinizi adadığınız konularla alakalı önemli bir başarı ve şans elde edebileceğinizin habercisidir. Eğer Juno konumlanmışsa özellikle kadın haritalarında ruh eşiyle tanışabileceklerini ve eğer ilişkileri varsa bunları bir adım öteye taşıyabilecekleri, evlilik, söz, nişan gibi bir noktaya taşıyabileceklerinin göstergesidir. Eğer yükseleniniz ikizlerse e, tıpkı e, güneş ikizler gibi çok olumlu etkiler alacağınız çok özel bir zaman dilimini gösterir. Evlilik, söz, nişan, yeni işe girme, kendi işinizi kurma, sağlığınızla alakalı gelişmeler vesaire, şifalanma süreçlerini gösterebilir. Sadece kilo almamaya dikkat edin. Güneş burcu e, yine e, ikizler burcunda olan arkadaşlarımız için de hatırlatalım. Biraz kilo almaya sebep verebilir. Bunlara dikkat edelim.
Eğer kariyer noktası e, İkizler Burcu'nda olan arkadaşlarımız varsa bu da kariyerde önemli bir başarı elde edecekleri, ismin, e, isimlerinin ön plana çıkacağı, kendi adlarından söz ettireceği, aranan kişi olabilecekleri manasına gelir. Ya da evlilik, söz, nişan gibi bir kararı getirebilir ya da anne olma, baba olma gibi bir etki gösterebilir. Eğer Vertex e, İkizler Burcu'nda konumlanmışsa yine e, ruh eşleriyle ya da kaderindeki e, kişiyle tanışabilecekleri çok özel bir dönemin habercisidir diyebiliriz. Geçelim diğer asteroidlere. Eğer haritanızda Psyche İkizler Burcu'nda konumlanmışsa kadınlar için yine ruh eşleriyle karşılaşabilecekleri, yine var olan ilişki bir adım öteye taşıyabileceklerinin habercisidir. Eğer Eros İkizler Burcu'ndaysa erkekler için özellikle e, yine e, ruh eşleriyle tanışabilecekleri ve var olan ilişkiyi bir adım öteye taşıyabilecekleri bir e, dönemin habercisidir diyebiliriz. Evet, genel olarak bu şekilde. Umarım e, Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki seyrinden en üst şekilde e, yararlanacak burçlar arasında olursunuz. Hepimize hayırlı olsun. Beni izlediğiniz, e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.